Merhaba ve selamlar, kıymetli herkes. Türk dizilerinin en ünlülerinden biri olan Kizilcik Şerbeti dizisinin ikinci sezonu mutlu bir sonla tamamlandı. Ancak şimdi Kizilcik Şerbeti dizisinin 22 veya 23 Eylül'de yeniden başlayacağı ve bu ilgi çekici diziyi tekrar izleme fırsatı bulacağımız duyuruldu. Ancak şimdiden Birsen Altuntaş Instagram sayfasında bu diziyle ilgili bir haber paylaştı ve Kizilcik Şerbeti dizisinin 3. sezonunun bir aylık bir zaman atlamasıyla başlayacağını duyurdu. Şebnem Bozoklu, Koyilçem'in kuzeni Meryem karakteriyle, Fırat Çelik, Kıvılçem'in yeni aşkı Cemal ile, Şebnem Dönmez ise üvey anne Giray ile ve diğer oyuncular 3. sezonda diziye katılacak. Bu sezonda oldukça gergin bir dönem göreceğiz. Ve Türk dizisi Kizilcik Şerbeti de yeni değişiklikler göreceğiz. Ancak Birsen Altuntaş'ın bu açıklamaları hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Daha fazla video izlemek için bu videolardan birini seçin. Görüşmek üzere, hoşça kal.